Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Umarım kışa hazırlanmışsınızdır. Çünkü Türkiye'de kış bir taraftan soğuk, elektrik faturalarıyla, gaz faturalarıyla işkence gibi, bir taraftan gündemin hızıyla sıcak geçiyor. En son Sedef Kabaş olarak bildiğimiz gazeteci bugün tutuklanarak hapse gönderildi. Sebebi ise bir cümle içerisinde bir hiciv kullanması ve bunu AKP'lilerin Cumhurbaşkanlığı makamının kendi üstüne alınması ve buradan bir operasyona girmesi. Ne oluyor arkadaşlar? Türkiye'de gerçekten böyle gazetecilerin tutuklanması bu işi nereye götürüyor? Gerçekten Cumhurbaşkanı'na hakaret oluyor veya hakaret davaları bir medeniyet göstergesi mi? Bizim Türkiye ile, Türk medeniyetiyle, Müslümanlıkla alakası var mı? Asıl önemlisi bunlar konuşulurken Türkiye'nin sanayi üretimi emirle 4 gün durdurulma kararı ile yüz yüze şu anda. Bu işin sonu nereye gidiyor? Gelin biraz kafa açalım.
Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık tutum muhabbeti yapmak istiyorum. O profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım.
Arkadaşlar aslında şu an konuşmamız gereken konu ki buna değineceğim ama gerçekten üzerine düşmemiz gereken konu şu: organize sanayi bölgelerine doğalgaz ve elektrik kesintileri uygulanmaya başladı. Sebebi ise İran'ın gazı kesmesi, Rusya'daki olaylar, Türkiye'nin doğru düzgün planlama yapmayıp kışı geçirmek için ne doğalgaz üretiminde, ne elektrik üretiminde, ne bunların tüketiminde ve dağılımında iyi bir plan yapmaması. Yani bürokrasinin, yani siyasetçilerin eksikliği bugün sanayimizin durmasına sebep olacak kararlar verilmesine neden oluyor. Ama gündemde şu an bomba, bomba gibi düşen şey Sedef Hanım'ın tutuklanması geçtiğimiz günlerde. Zannederim dün hatta gerçekleşti bu. Muhalif kanallardan bir tanesinde bir cümle kuruyor ve cümlede işte saraylarla alakalı, işte oraya bilmem ne büyükbaş hayvan gidersin saray saray olmaktan çıkar falan filan gibi bir hiciv yapıyor. Bir cümle kuruyor ve bu cümle zannederim bir Çerkez atasözüymüş. Şimdi bundan sonra bu kadıncağız gecenin karanlığında gözaltına alınıyor. Sonra sabaha kadar gözaltında tutuluyor nezarethanede. Sonra bugün de az önce verilen kararla tutuklanmaya gönderildi. Abi bu saçmalıktır. Bakın yani bir insan bir insana öküz dese bile, salak dese bile, aptal dese bile bundan dolayı tutuklanması saçmalıktır. Bu çağımızda, bu çağda sosyal medyanın bu kadar yaygınlaştığı bir ortamda benim kendi kendime, kendi evimde konuştuğum gibi mesajlar attığım ortamda insanlara hakaret ettiğimden dolayı dava etmeye çalışmanız, bunu yargı sistemini buna yönlendirme saçmalıktır. Bakın bunu söylediğim zaman herkes bana Şey diyor, Serkan, Türkiye'yi temsil eden koskoca bilmem ne makamında oturan bilmem ne kişiye böyle denilmesine nasıl evet dersin? Abi bak fazla değil ya. Turgut Özal diyorsunuz. AKP örnek verirken Adnan Menderes örnek veriyor. Turgut Özal örnek veriyor değil mi? Bugüne kadar gelen örnek aldığımız kişiler kısmında. Ya Turgut Özal'a karşı yapılan karikatürlere bakın. Turgut Özal'ın kendisine yapılan mizaha verdiği tepkiye bakın. Değil mi? Bu tepkilerin hepsi böyle demokratik, güzel, medeni ülkelerde olacak tepkiler. Yani bu kadar böyle kasmanın, bu kadar bana kimse bir şey söyleyemez diye böyle agresif davranmanın, her böyle bir şey söyleyen insana polis göndermenin, tutuklatmanın manası nedir? Nasıl bir gericiliktir bu? Türk milleti demokrasiyi unuttu. Türk milleti gerçekten demokrasiyi unuttu. Ve bu son 5 senede falan oldu bu böyle. Yani demokrasiyi unutmak, işte hiciv ne demektir, mizahla nasıl eleştirilir? Bir siyasetçi mizaha unsur yapılamazsa biz siyasetçilerle alay edemezsek nasıl abi bu siyasetçileri eleştireceğiz? Bilmem ne makamı çok kutsaldır Serkan, ona hiçbir şey söyleyemezsin. Hayır abi, hiçbir makam kutsal değil. Hepsi bizim oraya koyduğumuz adamlar. Geçici adamlar, 4 sene en fazla 8 sene görevde kalacak adamlar. Bu adamlara niye kutsal şeyler atfetmeye çalışıyorsunuz? Rahat olun. Biraz sakinleşin. Biraz bu insanların normal insan olduğunu anlamaya çalışın. Size kendilerini şeyh gibi pazarlamalarına, süper bir insanmış gibi pazarlamalarına inanmayın. Biz artık 2022'de yaşıyoruz. Artık demokrasi çağında yaşıyoruz. Artık insanların eşit olduğu bir yerde yaşıyoruz. Artık adalet duygusu insanları koruyor. İnsanlara özel mülkümüzü koruması lazım. Eğer ki bunları korumazsa, burada bir şüphe oluşturursa, bak Türkiye'de olanlar oluyor. Türkiye'de yaşananlar oluyor. Burada bir parantez açacağım. Şunu da değinmek istiyorum. Solcular özellikle hani Turgut Özal zamanında falan Turgut Özal'ı böyle onu yaptı bunu yaptı diye sürekli gömen solcular. Kader kıymet bilmeyen, değer bilmeyen solcu arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi abi? Turgut Özal'ı şu anda nasıl mumla aradığınızı anlıyorsunuz değil mi? İnsanları sürekli şeytanlaştırmak bir azgınlık süresinin sizin de 90'larda, o 2000'lerde neler yaptığınızı, o Turgut Özal gibi melek gibi adama bile neler yaşattığınızı, kendi bakanına biraz rüşvet aldı diye kendisinin operasyon çekip onu yargılattığını, Turgut Özal'ı bile nasıl zamanında kötü duruma düşürdüğünüzü şu anki perspektifte inşallah görebiliyorsunuzdur ki yarın öbür gün hükümet değiştiğinde veya başka bir sağ partiden birileri geldiğinde, en azından demokrasiye uyan birileri geldiğinde vicdanlı eleştirme O duygusunu umarım kendinizde hissedersiniz ve bu kadar şeytanlaştırarak, doğru insanları bile şeytanlaştırarak sonunda gerçekten büyük sorunları yaratmamış olursunuz. Çünkü hepiniz biliyorsunuz ki bugünkü Türkiye'nin bu yaşadığı büyük travmalarda, Türkiye'nin bugün yaşadığı bu büyük sorunların hepsinde zamanında sol hükümetlerin veya aşırı laikçi kesimlerin başörtüsüne yaptığı saçmalıklar. Biliyorsunuz bunları konuşmak istemiyorum artık. Yani bu mağduriyeti anlatmak benim bile canımı çok sıkıyor. Ama abi bunların hepsi başında bunlar var. Zamanında yaptığımız bu sorunlar bu insanları bu kadar azdırıyor. Şu anda da aynısını AKP'lere söylüyorum. Abi bak bugün bu kadar hukuksuzluk yapıyorsunuz. Bu kadar bir cümleden dahi insanları, kadınları tutuklatıyorsunuz, gazetecileri tutuklatıyorsunuz. Bunlar sonunda eğer ki hükümet değişirse başınıza neler geleceğini düşünmeden yaptığınız kararlar. Bakın bu ülkede Sayın Kılıçdaroğlu'nun yumruk yediği bir ülke burası. Ve yumruk atan kişi yargılanmadı bile. Ama diğer tarafta sizin takip ettiğiniz siyasetçi birisi ufak bir şey söylediğinde hemen tutuklanması için alkışlıyorsunuz, gaz veriyorsunuz. Böyle olmalı diyorsunuz. Diyorsunuz ki şiir okuduğu için hapse atılmıştı zamanında. Şu anda cümle kurdu diye birilerine hapse atmaktan zevk alıyorsunuz. Nasıl bir güç bunalımı abi bu? Yarın Kılıçdaroğlu seçildi diyelim Cumhurbaşkanı. Bugün bir sürü hakaret ettiğiniz. Yarın İmamoğlu seçildi diyelim Cumhurbaşkanı. Ne olacak abi? Yarın size böyle yüz binlerce insan size böyle tutuklanmaya başlarsa, Cumhurbaşkanı hakaret etti, şu sözü söyledi, şu eleştiri yaptı, zamanında bunu söyledi diye tak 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 diye sizin görüşünüzde sizi tutuklamaya başladıklarında ne olur? Öyle bir süreç olduğunda. Adalet herkese lazım abi. Özgürleştirmemiz lazım ülkeyi. Rahatlatmamız lazım. İfade özgürlüğünü arttırmamız lazım. Baskıladıkça, baskı arttıkça bu ülkeden herkes kaçmaya çalışıyor. Buna sermaye de dahil. Ve böyle olduğu için de bakın hükümet son bir yıldır bize az maliyetle, ucuz maliyetle ihracatı patlatacağız masalı anlatıyordu. Ama bugün yapmadıkları planlama, enerji üretimi ve tüketimindeki yapmadıkları planlama, hatalı yaptıkları, belki de koy verdikleri. Çünkü ülke şu an otopilotta gidiyor bana göre. Olaylardan dolayı sanayilerimiz, Türkiye'nin canı kanı olan sanayilerimizde üretim durdurulma kararı verildi. Bütün organize sanayi bölgelerine 24 Ocak'la 28 Ocak arasında üretimi durdurun emri geldi. Hem doğalgazda hem elektrik kullananlarda. Elektrik kullanan arkadaşlar hadi neyse jeneratörlerle işi yapıyorlar ama doğalgazla üretim yapan sanayiciler şu an bitmiş durumda. Duracaklar. Çalışanlar durmuş durumda. Ve bunların çoğu yurt dışından sipariş alıyor gerçekten. Şimdi siparişi aldı.
Siparişi veren yabancı böyle bir supply chain'de böyle bir durma olduğunda, aksaklık olduğunu gördüğünde başka bir ülkeye kayarsa bu sanayicinin durumu ne olacak? Hani nerede yerli ve millilik? Hani nerede üretim, ihracat patlaması, ihracata odaklanmak? Yok abi, bu hükümet gerçekten hiçbir planı yok. Bak sırf bu Sedef Kabaş olayının sebebi abi çok net. Bu organize sanayi bölgelerine gönderilen üretimi durdur emrini kapatmak için, çünkü bu çok büyük bir kriz. Türkiye tarihinde görülmemiş bir kriz. Yani Türkiye'nin Lübnanlaşmaya doğru gittiğini gösteren bir kriz. Bu tartışılmasın, bu derinleşmesin diye bir gazeteciyi tutuklatıp olayın üzerini kapatıp konuyu başka yere çekiyorlar. Türkiye'nin gündemi böyle geçiyor abi. Günlük günü kurtaralım. İşte bütün döviz rezervini bozduralım, seçimi atlatalım. İşte gecekondulara bilmem yapı izni verelim. Devletin arsasını tutanı afı çıkartalım. Hapishanedeki suçluları salalım. 20 tane suçu dosyası olan adam gitsin kadını kafasından vursun. Sokaklar suçlularla dolsun taşsın. Yeter ki günümüzü, yeter ki işte oy alalım, yeter ki seçimlerde tekrar seçilelim diye bir ülke, bir ülkenin geleceği, bir gençlik resmen yalan ediliyor. Resmen çöpe atılıyor bu gençlerin geleceği. O yüzden de arkadaşlar millet olarak ne yazık ki bunlardan ders çıkarmadığımızı bugün sosyal medyaya gidin, Twitter'da yazılanlara görün. Kadının sırf o cümleyi kurdu diye o kadının idam edilmesini isteyen yüzlerce binlerce insan var abi. Ya bir millette bu kadar mı adalet duygusu olmaz? Bir millette bu kadar mı radikallik olur abi? Şok oluyorum ya. Anadolu insanına saygısı olan, Anadolu insanına çok böyle özverili, vay be Anadolu işte irfanı falan diyen böyle bir insandım. Ama Anadolu insanının bu kadar böyle gözü kör, katı, radikalleşeceğini hayal edemezdim abi. Şu anda Anadolu insanı neredeyse benim gözümde Afganistan'da dağda yaşayan bir adamdan hiçbir fark yok. Bu ülkeden Atatürk'ü ve Atatürk kazanımlarını çıkarttığınız zaman Anadolu insanı pure pak Afgan toprakları gibi. Hiç kafa olarak hiç fark yok. Resmen böyle, resmen Orta Doğulaşmaya doğru koşar gibi bir adım var. Ama işte bunlardan kurtarmamız lazım bu ülke. O yüzden pes etmeden konuşmak, o yüzden pes etmeden hataları dile getirmek, o yüzden bu kadar fakirleşen bir milletin daha da dibi görmemesi için elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Tabii bunu yaparken hukuka, anayasaya uymamız gerekiyor. Açığa düşmememiz gerekiyor. Hukuktan vazgeçmememiz gerekiyor. İfade özgürlüğümüzü savunurken dahi mevcut şartların bize dayattığı çerçevede konuşmamız gerekiyor ki bizi de paketleyip paketlemek için bahane bulmasınlar sizi de. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Yavaş yavaş insanların ayılacağını düşünüyorum. Çünkü Siz de çok iyi biliyorsunuz ki boş tencerenin değiştiremeyeceği hükümet yoktur. Türkiye'de şu anda tencereler boş. Tencereler biraz gazla dolduruluyor. Hükümet gazıyla, yerli ve millilik gazıyla. Ama size bir şey söyleyeyim. Videonun sonuna ekleyeceğim, o videoyu izleyin. Gana bile kendi vatandaşlarını yerli milli savunma sanayimizle coşuyoruz diye kandırmaya çalışıyor. Bu tuzaklara düşmeyin abi. Tamam, yerli ve millilik iyidir, kendi savunma sanayimiz iyidir ama unutmayın ki Kuzey Kore kendi süpersonik füzesini yaptığını iddia ediyor. Kuzey Kore halkı açlıktan ölürken füze yaptık diye kendi halkına propaganda yapıyor. Bu tuzağa düşmemek lazım. Benim çocuğum Amerikalı gibi, benim çocuğum Alman gibi, benim çocuğum Türk çocuğum Fransız gibi yaşayamadıktan sonra onlarla aynı refaha ulaşamadıktan sonra, aynı şartlarda, güzelliklerde, zenginlikte yetişemedikten sonra ne yapayım ben füzeyi? Kendime soruyorum bunu. Ne yapayım ben füzeyi? Siz de bir kendinize sorun. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek için lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.